Şimdi genotipli bir canlı verilmiş. Tüm genler bağımsız ise oluşturabileceği gamet çeşidi sayısı demiş. Arkadaşlar genler bağımsız ise formülümüz var 2 üzeri n. N ne burada? Heterozigot karakter sayısı. Kaç tane heterozigot var? 1, 2, 3. O zaman 2 üzeri 3'ten 8'i buldun. Soru bu kadar. Yani ya büyük A ya küçük A iki çeşit. Ya büyük B ya küçük B iki çeşit. Ya da büyük C küçük C iki çeşit. 2 çarpı 2 çarpı 2 olmuş oldu. Cevabımız D seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Mendel kurallarına göre genotipli bir üreme ana hücresinden kaç çeşit gamet oluşabilir? Genler bağımsızdır. Genler bağımsızsa formülümüz 2 üzeri n. N ne burada? Heterozigot karakter sayısı. Peki kaç tane heterozigot var sayalım. 1, 2, 3. Hocam L'yi neden saymadık? Çünkü o homozigot. O zaman 2 üzeri 3'ten 8 çeşit gamet oluşturabilir. Cevabımız D seçeneğidir. Şimdi genotipli bir üreme ana hücresinden oluşabilecek gamet çeşitleri hangi seçenekte doğru verilmiştir? Tüm genler bağımsız diyor. Bakın tüm genler bağımsızsa bunların hepsi farklı kromozomlar üzerinde. Alel genler de verildiğine göre mesela büyük T, küçük T, büyük G, küçük G. Peki üreme hücrelerine nasıl gidecek bunlar? Bir büyük bir küçük kromozom olarak şöyle gidecek. Doğru mu? Peki o zaman oluşabilecek gametleri yazalım. Büyük T, büyük G olabilir mi? Evet. Büyük T, küçük G olabilir mi? Küçük T, büyük G, küçük T, küçük G gametlerini oluşturabilir hücre. Hangi seçenekte verilmiş? A seçeneğinde doğru olarak verilmiş oldu. Aşağıda verilen üreme ana hücrelerinin hangisi tek çeşit gamet oluşturabilir? Genler bağımsız. O zaman genler bağımsızsa 2 üzeri n formülüyle gideceğiz. N ne burada? Heterozigot sayısı. Şimdi 1'i bulabilmemiz için, tek çeşit olabilmesi için n'in 0 olması gerekiyor. 2 üzeri 0'dır 1. Yani heterozigot hiç olmaması gerekiyor. Bakın burada heterozigotlar var. Burada 8 çeşit gamet oluşur 2 üzeri 3'ten. Burada 1 tane var. O zaman 2 tane oluşur. Burada 1 tane var. 2 çeşit gamet oluşturur. Burada 1 tane var. 2 çeşit gamet oluşturur. Ama burası sadece büyük A, küçük b ve büyük C gametini oluşturabilir. Başka gamet oluşturamaz. Cevabımız ne oldu? E seçeneğinde doğru olarak verilmiş oldu. Aşağıda genotipi verilen üreme ana hücrelerinden hangisi en fazla çeşitte gamet oluşturur? Genler bağımsız ise 2 üzeri n formülünü uygula. N heterozigot karakter sayısı.
Şimdi 1, 2, 2 üzeri 2'den 4 çeşit gamet oluşturur. Hiç heterozigotu yok. 2 üzeri 0'dan 1 çeşit gamet oluşturur. 1, 2, 3, 4. 2 üzeri 4'ten 16 çeşit gamet oluşturur. 1, 2, 2 üzeri 2'den 4 çeşit gamet oluşturur. Heterozigot sayıyorum, dikkat et. Bir tane heterozigotu var. 2 üzeri 1'den 2 çeşit gamet oluşturabilir. En çok hangisi gamet oluşturabildi? C seçeneğinde verilen tamamı heterozigot olan canlı. Aşağıda verilen üreme ana hücrelerinden hangisi işte ilgili gametini 1 bölü 16 ihtimalle oluşturabilir? Tamam, şimdi büyük D küçük D'den küçük D'nin gelebilmesi 1 bölü 2. Büyük B büyük B'den büyük B'ye gelebilmesi %100 1. Küçük Y küçük Y'den küçük Y gelme ihtimali %100 1. Büyük R küçük R'den büyük R'nin gelme ihtimali 1 bölü 2. Büyük N küçük N'den küçük N gelme ihtimali 1 bölü 2. İsterseniz böyle tek tek cevaplayıp bulabiliriz. Yalnız şöyle bir kolay yolu var. Kaç tane gen var? 5. Normalde hepsi heterozigot olsa bu canlı 32 çeşit gametten oluşması lazım ama 4, 2 üzeri 4'ün 16 olduğu ihtimale gitmemiz gerekiyor. Yani 4 tane heterozigot varsa bizim cevabımız olabilir. 4 tane heterozigot bakın 1, 2, 3, 4. Küçük d küçük d olabilir. Büyük B 1 bölü 2. Küçük y 1 bölü 2. Büyük R 1 bölü 2. Küçük n 1 bölü 2. İşte aradığımız cevap 1 bölü 16. Yoksa burada kaç tane heterozigot var? 1, 2. Zaten 4 çeşit gamet oluşturabiliyor. Burada bir tane heterozigot var. 2 çeşit gamet oluşturabiliyor. Burada 1, 2 tane, 3 tane heterozigot var. 2 üzeri 3'ten 8 çeşit gamet oluşturabiliyor. Bunlar olamaz. Ama B seçeneği 16 çeşit gamet oluşturur. 1 bölü 16'sı verilen genotipteki gamettir. Cevabımız B seçeneği olmuş oldu. Aşağıda bir üreme ana hücresinin genotipi verilmiş. Küçük a, küçük b ve küçük c aynı kromozom üzerindeler. Yani bağlı genler değil mi arkadaşlar? O zaman aynı kromozom üzerinde yer aldığı için bağlı genlerdir. Crossing over gerçekleşmediği sürece aynı gamete giderler. Bağlı genin tanımı budur zaten. Bunlar sadece crossing over'la yer değiştirebilirler. Cevabımız ne oldu? 1, 2, 3 C seçeneği olmuş oldu. Genotipli bir canlıda büyük A ve büyük B genleri bağlıymış. Arkadaşlar bunu çizerek yapmanız işinizi kolaylaştırır. Evet, belki zamanınızı alır ama bu tarz sorularda bağlı genleri özellikle ilk pratiğinizde mutlaka çizin. Bakın büyük A ve büyük B genleri bağlı. O zaman küçük A ile küçük B de bağlı. Bunlar karşılıklı olmak zorunda. C'ler bağımsız.
Buna göre crossing over sırasında mayoz bölünmede crossing over gerçekleşmezse ne olur diyor. Şimdi gerçekleşmezse ya büyük A büyük B ya da küçük A küçük B oluşur. Büyük A büyük B büyük C ile de gelebilir, küçük C ile de gelebilir. Şu kromozomlardan biri gelir. Küçük A küçük B'de ya büyük C ya da küçük C ile gelir. O zaman toplam 4 çeşit gamet oluşturur. Yani şöyle diyebiliriz. Ya 2 çeşit buradan, 2 çeşit buradan der. 4 çeşit diye hesaplarız ya da bu şekilde yazarız. Hangisi sizin kolayınıza geliyorsa cevabımız 4 B seçeneği olmuş oldu. Bize bir canlının genotipini verilmiş, şekli verilmiş. Crossing over gerçekleşirse kaç çeşit gamet oluşturur? Gerçekleşmezse demiş. Bir kere şunu unutmuyorsun. Crossing over gerçekleşirse tüm genler bağımsız gibi hareket eder ve 2 üzeri n formülüyle buluruz. N ne burada? Heterozigot karakter sayısı. Peki kaç tane heterozigot var? 1, 2, 3, 4, 5. O zaman 2 üzeri 5'ten 32'yi hemen yazdım. Ama crossing over gerçekleşmezse ne olacak? Crossing over gerçekleşmezse dikkat edin. Şöyle işaretleyerek göstereceğim size. Şu kromozom var ya, beraber, hepsi beraber gitmek zorunda. Burası da beraber gitmek zorunda. Yani ya büyük A, büyük B, büyük C gidecek gamete ya da küçük A, küçük B, küçük C gidecek. O zaman hemen kalemi değiştirip devam ediyorum. İki çeşit buradan, iki çeşit buradan gen gönderebilecek, kromozom gönderebilecek. Bu durumda 4 olmuş oldu. 32'ye 4 E seçeneğinde doğru olarak verilmiş oldu. Şekilde bir hücre verilmiş. 2N eşittir 4 kromozomludur. Evet, homologlar var, 4 kromozom var, doğru. Büyük A, büyük B, büyük C genleri bağlıdır. D ise farklı bir kromozom üzerinde bağımsızdır. Doğru. Mayoz bölünme sırasında crossing over gerçekleşirse en fazla 32 çeşit gamet oluşturur. Eğer crossing over gerçekleşirse 2 üzeri n formülüyle bulunur. N buradaki heterozigot sayısıdır. Peki kaç tane heterozigot var? 1, 2, 3, 4. O zaman 2 üzeri 4'ten 16 çeşit gamet oluşturabilir. 32 değil. Cevabın yanlış olanını bulduk. Devam ediyoruz. Fenotipi baskın olanlar özelliklerini gösterecek. Büyük A, büyük B, büyük C, büyük D. Genotipinde de bütün genlerini yaz diyor. Büyük A, küçük A, büyük B, küçük B, C, C ve D, D şeklinde. Sorun yok, doğru. Büyük A, büyük B, büyük C, büyük D genotipli bir gameti. Crossing over gerçekleşse de gerçekleşmese de üretebilir. Neden? Büyük A, büyük B, büyük C'ye bağlı. Crossing over gerçekleşse de gerçekleşmese de aynı gamete gidebilir. Buradan da D'yi aldığında oluşturabilir. Bu durumda cevabımız C seçeneği olmuş oldu.